Zamanın ötesinden gelen bir fısıltı. Antik Yunan'ın bilgeleri okyanusun ötesinde bir ada imparatorluğundan bahsederdi. Filozof Platon bize ilk kez onun hikayesini anlattı. Eşi benzeri görülmemiş bir medeniyetin, Atlantis'in öyküsünü. Tanrıların bile kıskandığı bir zenginlik, bilgelik ve güç merkezi. Peki bu sadece bir filozofun hayal gücünün ürünü müydü? Yoksa tarihin derinliklerine gömülmüş bir gerçek mi? Antik metinler Atlantis'in kudretini ve görkemini anlatırken aynı zamanda kibirlerinin getirdiği sondan da bahseder. Efsaneye göre doğanın öfkesi onlara döndü. Devasa dalgalar yükseldi, gökyüzü karardı ve tek bir gecede bu muhteşem medeniyet denizin gazabıyla yutuldu. Okyanusun karanlık sularına gömülen şehir ardında sadece bir efsane bıraktı. Ama ya o efsanenin içinde bir hakikat payı varsa? Yüzyıllardır maceraperestler, tarihçiler ve hayalperestler bu kayıp şehrin izini sürüyor. Denizin binlerce metre altında insan eliyle yapılmış gibi duran gizemli yapılar, tuhaf geometrik desenler ve açıklanamayan enerji kaynakları. Belki de Atlantis yok olmadı, sadece dönüştü. Parlayan mavi kristallerin enerjisiyle su altında yaşamaya devam eden bir medeniyetin kalıntıları olabilir mi bunlar? Şimdi hayal gücümüzün derinliklerine dalalım. Okyanusun sessizliğinde mercanlarla kaplı sarayları, yosun tutmuş heykelleri ve bir zamanlar on binlerce insanın yürüdüğü sokakları düşünün. Belki de o parlayan mavi ışık sadece bir yansıma değil, kayıp bir dünyanın hala atan kalbidir. Her dalganın kıyıya vuruşunda Atlantis'in fısıltısını duyabilirsiniz. Efsaneler genellikle unutulmuş gerçeklerin gölgeleridir. Belki de okyanusun en derin sırrı keşfedilmeyi bekliyor. Ve o sırrın adı Atlantis. Gerçek mi yoksa sadece bir efsane mi? Karar sizin. Bu gizemli yolculukta bize katıldığınız için teşekkürler. Daha fazla efsanenin ve tarihin derinliklerine inmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.